Selamlar hepinize. Hoş geldiniz dostlar. Bugün çok ama çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bir Gold arkadaşımızın oyununu yorumlayacağız. Oyunda yapması gerekenlerden bahsedeceğiz. Oyun üzerinden duracağız. Furkan hoş geldin. Takımda ne eksik? Önce ona bakalım. Ne almak istiyorsun?
Sova eksiğimiz var gibi onu nasıl
Ya şu an Sova da eksiği var. Cypher da eksiği var. Sova da alabilirsin aslında. Sova alsana.
ama Sova alayım.
Sova al. Hmm. En azından takımda bir tane gözcü var. Sage olduğu için Sova eksiğini kapatalım. Ya burada Cypher da iyi oluyor. Belki double entry yerine tek entry oynayıp Cypher olabilirdi ama işte bunu sana bırakmamaları lazım.
Evet.
Karşı takımda da yine iki entry var. Killjoy Cypher yok. Komplar neredeyse aynı ya.
Ölmek yok.
Sadece ajanlar farklı. Şimdi na, na, ilk, ilk roundda ne yapmayı planlıyorsun?
Normalde A uzuna gelip şuradan bir ok sallıyorum lobiye.
Şurası.
Hı hı. Nerede öğrendin bu oku?
Ee, çok yakın bir Radiant arkadaşım var, o tavsiye etti.
<laughs> Arkadaşlar Furkan okla başlayacak. Ee, attığı ok info almasına yarayacak ve erken infoyu aldığı için Raze'in A'da başlamasına gerek yok. Söyleyebilirsin mesela Raze'e şu anda.
Reis ben burayı tutarım kanka. Sen A'da oynamana gerek yok. C'ye yardıma gidebilirsin.
İlk el A'da başlamasın.
Hemen oyunu yönlendirdik.
Arkadaşlar şimdi Furkan ok atacak. Gönderebilirsin okunu.
İleriyi tarıyorum.
Buraya yok geldi.
Rakip takım da ok attı. Evet, Furkan oku kimseyi spamlamadı. Oyun A değil gibi görünüyor.
Ama burada kimse yok, dönebilirsin. Burada kimse yok, dönebilirsin.
Evet.
Sova var sadece burada.
Bir tek Sova var. O tek başına gibi görünüyor. Şu an aslında long kontrolü elinde tutabilirsin. Onunla fightlayabilirsin ama sayı avantajı sizde olduğu için çok da gerek yok. Sova bu arada mid'e gitmiş.
Evet.
Bence yavaş yavaş pushlayabilirsin. A'yı alabilirsin. En azından long köşesinde pusabilirsin. A'yı yakından almış olursun.
Hı.
Takım arkadaşları B'yi kapatmış durumda arkadaşlar. C'ye ve garaja da bakanlar var. Furkan'ın olduğu yer net kill çıkartabileceği bir spot. Erken infosu da var. Oyna istersen Furkan, pushlayabilirsin rahat bir şekilde.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike A'da düştü.
Spike sende, okun var.
İleriyi tarıyorum. Uç bakalım.
Şu ana kadar her şey çok iyi gidiyor. Takım arkadaşını beklemen daha iyi olur. Brimstone'un gelmesi gerekiyor. Brimstone'u çağırır mısın?
Benim gel kanka istersen.
Bomba burada.
Spike bizde, adam burada. Gel.
Son otuz saniye.
Brimstone senin arkanı alırsa çok güzel olacak. Aldı.
Ölüm soğuktur dostum.
Çok iyi.
Aldık eleman.
Evet. Şimdi arkadaşlar birinci hamle. Daha doğrusu son hamleden bahsedeceğim.
İstihbaratı iyi kullanın.
Furkan'ın Brimstone'u çağırması doğrudan round'u net bir şekilde almalarına sebep oldu.
Onlara rahat vermeyin.
Brimstone geldiğinde Omen'ı gördü. Radardan da Furkan Omen'ı fark edip dönüp ateş etti.
Evet.
Belki Brimstone gelmeseydi Omen Furkan'la teke tek atabilirdi. Ve bu teke teki eğer Furkan kaybetseydi Omen bombayı alıp A'ya gidip kurabilirdi. Brimstone da sonrasında teke tek kalacaktı. Fakat Brimstone yardım ettiği için burada bir konuşma, iletişim var. Furkan çağırdığı için yardım etti. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı okla başlıyor gördüğümüz kadarıyla Furkan.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Karşı Sova da aynı şekilde. O A var.
Adamlar burada.
A hızlı. Şok dartlarına hasar verebilirsin.
Döndüm direkt.
Tek başına savunmanı çok tavsiye etmiyorum.
Sayda girmesek mi? Neyse.
Bomba dostum yolda.
Çok iyi.
Düşman görüldü. Spike A'da düştü.
Çok güzel. Drone sallama. Oo, çok sıkıntılı bir yerden salladın.
Hmm.
Düşman işareti.
Ne canım kalmadı.
Evet. Bak öyle noktalardan drone açmamaya bak. Daha güvenli noktadan aç.
Evet.
Bir de takım arkadaşın savaş...
Spike yerleştirildi.
Neyse round bitti sonra konuşacağım. Ok sallayabilirsin Furkan üstte. Okun geldi.
Görüş sağlıyorum.
Short var büyük ihtimalle ya.
Biri Heaven'da galiba. Çok iyi.
Yenildi.
İki Heaven bile olabilir. Bir short bir Heaven muhtemelen.
Heaven'a baksana kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin.
Tek tabanca.
Çok iyi.
Salmadım ya. Eyvallah.
Çok güzel takım oyunu.
Avcıdan av olmaz.
Şimdi arkadaşlar side'ı tek başınıza savunmanıza gerek yok. Ya savunacaksanız erken short'ta ya da long'da yakın kalın, savunun, vurmaya çalışın. Ya da mesela Furkan az önce savunmayı bıraktı, drone çalıştırdı buradan. Bu drone çalıştırdığı anda Raze içeride fightlıyordu, savaşıyordu. Yani Furkan'ın aslında orada Raze'le birlikte savaşması gerekiyor. Fight'a devam etmesi gerekiyor. Ki takım arkadaşına rahat bir şekilde yardım etsin.
Evet.
Bir de drone'u açacaksanız daha güvenli yerden açın ki mermi size isabet etmesin. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer konu Brimstone'un short'a molly atması, oyuncuların infosunun verilmesi çok fazla etki oldu.
İleriyi tarıyorum.
Molly yüzünden pikleyemedi ki zaten long'a dönmüştü. Rahat bir şekilde info aldı. A'ya pushlayabilirsin Furkan.
Okey. Push'tayım.
A'da ok kimseyi görmedi. A'yı pushla. Space alın arkadaşlar. Yer alın. Oyun C'ye gidiyor gibi. Hatta bıçakla bile pushlayabilirsin. Plant attıklarında ultini atabilirsin. Bu arada söyleyebilirsin plant attıklarında bana söyleyin diye.
Ee, Sage buzu mu duydum? Ben... Okey.
İkisi de side'da. O da side'da. Ultin var. Plant alıyor.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Ultinin israf olması önemli değil arkadaşlar. Raze vuramayı da bilirdi.
Evet.
Ee, elinizden geldiğince alan aldıktan sonra pushlamaya bakın.
Doğru yoldayız.
Oyunu pushlamak, oyunu ettirmek çok önemli faktörler. Yine ok at. Rakip takım çok fazla cevap vermiyor gibi.
Hı hı.
Eğer ok kimseyi görmezse hiç korkma.
Hı.
Pushla gitsin. Direkt pushla. Hiç beklemene gerek yok.
Tamamdır.
Alan alın. A'yı dipten tutun ki siz ölseniz bile takım arkadaşlarınız A'ya anında backup verebilsin. A'yı içeriden tutarsanız infonuz varken infonuzu aslında kaybetmiş oluyorsunuz bir süre sonra. Ok geliyor.
İleriyi tarıyorum.
Onlar da ok attı.
Ok attılar buraya.
Görüldüler.
Evet, A arkasında var.
Burası var.
Şok dardını kullanabilirsin. Drone'unu atabilirsin aynı şekilde site'dan şu anda.
Drone gönderiliyor.
Bence short'a götür. Over rotate verdi şu an takım bu arada. Over rotate vermemesi lazım. Herkes geldi birden. B tarafına oynayan var.
Spike yerleştirildi.
Duvarı kırıyor galiba. Nice. Helal lan sana. Okun var. Okunu Raze için atabilirsin.
Raze ok atacağım kanka.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Side arkası sağda.
Backside'da. Trade'le oynayın. Birlikte. Birlikte pickleyin. Raze'in kontağında oyna.
Birlikte oynayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin. Bu kadar.
Alırım alırım.
Arkadaşlar ne oldu? Hemen round'a gelelim. Şimdi Furkan iki üstüne pushlayan iki oyuncuyu öldürdü. Öncelikle o iki oyuncunun Furkan'ın üstüne pushlamaması gerekiyordu. Bomba kurulu, sayı avantajı sizde. Furkan'ın üstüne pushladıkları için round'u verdiler. Belki pushlamasalar round'u kazanacaklardı. iki. Furkan ikisini vurdu. Canı az.
Attım.
Oku geldi, bunu farkında. Okunu Raze'in geleceği noktaya doğru kullandı. Bu sayede Raze'e kill çıkartmasını, Raze'in kill almasını sağladı. Kendisinin canı az olduğu halde. Son olarak backside'daki oyuncuya tek başına pushlamadı. Raze'i birkaç saniye bekledi. Backside'daki oyuncu, arka taraftaki oyuncu Raze'i vursa bile trade'ini almayı başardı. Yani dip dibe. Sürekli takas mantığıyla. Bence bir yere stackleyin. Rakip takım az önce C'den el aldı. Tekrar C'ye gelebilir. Takım arkadaşlarına söyle, Eko'yken C'de stack atın.
Bence hepsi bence C'ye gelecekler. beş kişi C'ye gidelim.
Eko'yuz zaten diye C'ye toplayabilirsin.
Aynen.
Bence C'ye gelmeliler.
Gel, geldiler ya.
Hiç ok atma Furkan. Skill falan kullanmasın. Herkese söyle. Sadece etrafa yatın. Crossfire alın adamlara.
Beyler, s- beyler skill atmayın. beş C'ye gelin. Direkt adamlar geldiğinde vururuz ya hepsini.
Evet, geliyorlar galiba. Çok iyi.
Ay, geliyorlar.
Tam girerlerken okunu atabilirsin Furkan.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Çok iyi. Çok iyi. At oğlum ultiyi. Ah, ultisi kimse indirmedi. Ulti. Sana demedim bu arada at oğlum ulti diye. Raze'e demiştim ben onu.
At oğlum ultiyi deyince bilmiyorum.
Ben onu Raze'e demiştim. Raze ulti açtı ya, ona demiştim.
<laughs>
Bomba dostum yolda.
Aslında orada Raze var diye Sage'i vurur diye düşün. Ama yine devam ediyorlar.
Yok, sizde sizde bomba. Evet, sizde bomba. O da arkada. Çok iyi.
Helal.
Arkadaşlar ne oldu?
Bana bir bakışımla bile al.
Rakip takım bir önceki el C'ye oynayarak round aldı. Ve biz bu takım eko kaldı.
Yay gibi sıkı duracağız.
Rakip takımın tekrardan C'ye oynayabilme olasılığı var.
Savaş bunu gerek.
Çünkü C'den round aldılar. C'de hiç kimse skill kullanmadığı için C'nin birkaç kişi tutulduğunu zannettiler. Kontrol etmeden direkt girdiler. Ve bu sayede beş kişinin crossfire'ın arasında kaldılar. Furkan da tam girdiklerinde oku atıp takım arkadaşlarına info verdi. Bu info sayesinde daha fazla kill çıkartıldı. Böyle pozisyonlarda bir yere toplanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Muhtemelen bu oyun A olacak gibi. Furkan yine gönder okunu. Peşinden shock dart da at görürse bu arada.
Görüş sağlıyorum.
Sizinkiler de backup verdi. Toplayabildiğini topla. Enti.
Anladık.
Oğlum shock dartları duvardan sektirerek at bir adım geriye atıp lan.
Evet evet.
Furkan bence half armor'la bir vandal çekip short'tan peeklemeyi deneyebilirsin. Senin long'dan herhalde peeklediğini biliyorlar. Short'tan bir tane vurup kaçabilirsin. Kimse yok galiba A'da. Aa evet, gördün onu.
A var bir tane.
Gördün onu. O seni bilmiyor. Çok rahat kill o senin için. Belki yavaş yavaş oynayabilirsin üzerine. Hiç çekinmene gerek yok. Çok iyi. Bu kadar.
Bir tane daha var.
Dönebilirsin şu an ya. Kasma. Daha hiç hiç onunla fightlama. Canın daha zaten dön.
Peki. Ultisi var mı?
Sayı avantajı sizde. Hiç ekstra denemeye gerek yok.
Ultisi var ama. Ultisi var. Kaldıracak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bence izin ver kaldırmasına.
Tamam.
Ölürsen sıkıntı olacak. Sizin Sage'in ultisi var. Sayı avantajını hep koruyun. Ultileri kontrol et.
Ayakta kalan son oyun.
Nasıl gitmedi o mermi?
Enti.
Spike C'de düştü.
Enti.
Anladım.
Senlik bir şey yok. Arkadaşlar burada olandan bahsediyorum. beş versus üç pozisyondayken double door'daki garajdaki oyuncuların tek tek peeklememesi gerekiyor.
Öyle ürkütecek kadar da değil.
Yani sayı avantajı sizdeyken rakip takıma peeklemeyin. Rakip takım zaten bunu istiyor. Kill arıyor, ekstra arıyor. Denemenize hiç gerek yok. Orada Sage'in kaldırmasına neden müsaade ettim? Furkan'a zaten bir mermilik canı var ve Furkan'a cross koyacaklar. Hani Furkan'ın oradan sağa çıkması çok zor bir olasılıktı. Ki kendi Sage'lerinde ultisi vardı. O da kaldırmaya gidiyordu zaten. Radardan sürekli oyunu takip etmeye çalışın.
Ben direkt şok ok atıyorum ya. Her elde bir çıkıyor gibi.
Olur. Olur öyle yap. Evet çıkıyor gibi. Timing atmayı denesene. B'ye oynuyorlar. Yakalamayı dene birini.
Vurmak istemedim ya.
Onun silahını alırsan ele alabilirsin aslında. Sağ altında olabilir. Güzel.
Spike B'de düştü.
Attın ona da bir tek.
Şok oku.
Okun geldi. Çarptırıp B'ye ok atabilirsin.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Yük kalmadı.
Silah alabilirsin aynı şekilde yerden.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Drone var. Furkan drone var. İşaretli sonra ulti at.
Bekle, drone'um var bekle.
Drone gönderiliyor.
Dolduruyorum.
Eğer işaretlersen ultiyle Jett de senin ultinle birlikte oynasın kontağıyla. Bu direkt ulti atabilirsin.
Kanka A-Link'te adam.
Adam zaten o operatör. Çok iyi. Müthiş oyun.
Bizimki ulti açtı ya. Beklemek istedim ya. Direkt atmak istemedim.
Çok güzel. Arkadaşlar doğru zamanlama. Adam pushladı. Her şey okey. Bir kill çıkardı. Takım arkadaşı da o kaosa ayarlanıp bir kill çıkardı. Okuyla infosunu verdi. Kaos yaratmaya devam etti ve round'u kazandırdı. Bu hareketi aslında. Sadece pushladığı için bu arada. Düşürebildiğin kadar düşür.
Spike yerleştirildi.
Güzel. Hasar ver ekonomilerine. Çok iyi.
İki kişi düşürdük.
Güzel. İki kişi düşürdün. Güzel. Ekonomik hasar nedir? Eğer sizin ekonominiz takımda iyiyse, silah alabiliyorsanız diğer round, silah atabiliyorsanız, fullleyebiliyorsanız kendinizi, rakip takımın silahlarını düşürmeye yönelik oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Bu yarının son turu.
Rakip takımın fulllemesine engel olursunuz bu sayede.
Efendim?
Eğer radarda Omen'ı görürsen pushla buradan.
Hı hı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Omen göründü.
Aman beni bekliyor ya.
Window'da. Window'da. Bekleyen yok seni şu an.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. O da window tarafındaydı galiba.
Spike ortada düştü.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
De. T'de daha doğrusu.
Bitti.
Nice.
Bana avcı derler.
Takım arkadaşlarının kaos çıkarttığı zaman Window'la fight diyorken Sage birine ulti atmışken emin ol o arada bir gap, boşluk yakalıyorsun.
Taraf değiştiriliyor.
O boşluktan direkt yararlanın.
Hı hı.
Arkadaşlar fark, edip, fark ederseniz böyle noktaları gerçekten birileri bir yerlerde fightlıyor, o onu revive'liyor, onu ateş ediyor, radarda görürseniz böyle durumlarda bu açıkları değerlendirin, direkt pushlayın. Şansınızı deneyin. Ki Sova'yı hazırlıksız yakaladı zaten. Bence şu longa hızlıca peekleyip Sova'yı vurmayı deneyin.
Öyle deneyeceğim.
Ok atarken yakalayın.
Evet deneyeceğim.
Eko'yken ekstraları deneyebilirsiniz.
Kanka Sova ok atacak büyük ihtimalle. Gelin direkt peekleyip vuralım ya. Vurursak direkt rushlayalım A'ya.
Deş.
Helal.
Acıdı mı?
Çok iyi.
Drone atacağım bekle. Drone'la oyna.
Drone gönderiliyor.
Ee, Heaven'a smoke atması lazım Brimstone'un siz oynarken.
Heaven'a smoke atar mısın bize?
Short'ta kimse yoktur. Drone'u city'ye kadar götürebilirsin. Oy, çok iyi ulti.
Spike A'da düştü.
Nice.
Ayakta kalan son oyun.
N T.
Bir düşman kaldı.
Spike.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Nice. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var.
Seni gösterse de bir şey değil.
İlk kill alındıktan sonra Jett long'taki oyuncuyu vurdu. A'ya oynarlarken Heaven'a bir smoke gelmesi gerekiyor. Daha oyuncular oynamadan önce. Brimstone belki uzakta, belki değil, bilmiyorum. Ya Jett'in kendi smoke'unu peeklemeden Heaven'a atması gerekiyor ya da Brimstone'un smoke'unu beklemesi gerekiyor. Bu sayede Heaven'dan peekleyen oyuncunun kill alma olasılığını düşüreceksiniz ve daha güvenli bir şekilde sahada ilerleyeceksiniz.
Merhaba.
Böyle durumlarda smoke atmaya çalışın. Mesela özellikle bunu Jett'e söylemem gerekiyor. Jett'in görmesi gerekiyor. Bıçakla koşabilirsin sahada. Bu smoke'lar ne?
Bizim çocuk koşmak için atmış büyük ihtimalle.
Bence drone'u şimdi atma. Long, o long'a kurmadı. Arkadaşlar bombayı long'a kurun böyle durumlarda ve long'a geçip post plant oynamaya çalışın. Furkan birazdan City'yi drone'laman gerekebilir. Bilgin olsun. Yok yok açma açma açma. Yerini belli etme. Yerini belli etme daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel diyor.
N T.
Onu tak diye vurmam lazımdı ya.
Hmm, şimdi burada olması gerekeni anlatıyorum. Bombayı kuran oyuncunun bombayı buraya değil sol tarafa long'a doğru kurması gerekiyor. Anladın değil mi demek istediğimi?
Evet evet. Direkt long'da.
Long'a kurarsa siz hepiniz long'a gidip bombayı çok rahat savunabilirsiniz. Shock dart'ın var, okun var, drone'un var.
Evet.
Brimstone'un molly'si var.
Hani daha dört kişi yaşıyorsunuz. Bu sayede bomba longa kurulsaydı arkadaşlar orada bombayı rakip takım çözemeyecekti. Yüksek olasılıkla. Post plant oynanabilecekti çok rahat bir şekilde. Ama oraya kurulduğu için site'da sıkışıldı. Ve düzgün bir trade'li oyunda dönmedi. Yine iletişim kurulmadı. Oyuncular kendi arasında konuşmadı.
Şu an ne çekmem gerekiyor bu arada? Gelin A'ya girelim.
A'yı vurdu.
Vurduk A'ya, gel.
Smoke atması gerekiyor. Aynı hata yapmasın. Heaven'a smoke.
Atım, atma, atma.
Heaven smoke. Bak Heaven'da yine aynı hata yapılıyor.
Bekle bekle, yavaş oynayın. Drone atıyorum.
Dolduruyorum.
Bu arada hepsi döndü buraya.
Backside'a kadar götür.
Av başladı.
C'ye gidebilirsiniz. Bak Reyna dönmüş.
Hepsi burada.
C, C boş.
Dönsenize.
C bomboş. Direkt C'ye koşsunlar. Arkadaşlar Reyna C'de oynayan oyuncu.
Dönün C'ye. Koşun direkt C'ye koşun.
C ve garajda oynayan oyuncu.
C'ye koş C'ye.
iki üç kişi backup verdiler. Bu durumda C yüksek olasılıkla boş. Buna dikkat edin. Hangi oyuncunun nerede oynadığına dikkat edin oyun içinde. Şu an C elini kolunu sallaya sallaya girecek. Furkan sen longa kurabilirsen kur, sonra longa çık geri.
Görüş sağlıyorum.
Ultin de var çünkü. Longa söyle. Sizinkilere de söyle longa çıksınlar.
Spike yerinde.
Eyvah.
O kadar.
Brimstone'un molisi var mı?
Brim, Molin var mı?
Duman atıyorum.
Smoke attı. Nereye attı smoke? Çözüyor. Molly attı. Umarım çözdürmüyordur şu anda.
Umarım. Mol attı diye bekliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'yı vurduktan sonra ulti açabilirsin Furkan. Reyna. Reyna'yı Reyna yakındı.
Re evet, Rey Reyna faktörünü unuttuk.
Reyna'yı vurman lazımdı. N T güzel deneme. Yani şu an işler yolunda gitmiyor. Bence bir yere execute'a çevirin oyunu direkt. Ya C ya da A'yı alın.
Kanka direkt rushlayalım. Gelsenize A'ya gidelim. So
C'yi Reyna tutuyor bu arada. Reyna C'yi savunamaz tek başına. C'ye de gidebilirsiniz.
ya da C'ye gidelim. Reyna C'de tek başına duruyor büyük ihtimalle. Reyna'yı vururuz ya. Savunamaz. Gel.
Ee, Omen da garajda oynuyor. Omen muhtemelen garaj smoke'undan çıkacak. Odin'le taramayı deneyecek. Onu da söyleyeyim. Ona da dikkat edin. Garaj smoke'lasın.
Kanka gelin birlikte.
İleriyi tarıyorum.
Helal.
Omen garajda.
Drone atıyorum.
Dikkat edin.
Bekle, drone attım, bekle.
Garaj temiz. Longa kursun Furkan.
Longa kursana. Longa kur. C T var.
Okey, sorun yok. Longa kurmuş, longa kurmuş.
Tamam, okey.
Çıkabilirsiniz longa. Herkes longa çağırır mısın?
Gelsenize hepiniz longa gelin. Hepiniz tamam bakıyorum.
Okun var, şok dartın var.
Tamam ikisi de orada.
Ultisi var Brim'in.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Tamam bekle.
Aldınız roundu tertemiz. Arkadaşlar bakın yine Furkan'ın takım arkadaşları boşu boşuna C'de öldü. Bomba longa kuruldu. Long'dan ateş ederek de skill'lerle de rahat bir şekilde savunabilirsiniz. Tekrar tekrar aynı şey oldu. Bak bu çok çok önemli bir detay bu arada gerçekten. Gerek yok bu şekilde düşmelerine.
Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Döndürmeyin, riske atmayın böyle durumlarda. Şu an C'ye oynamanızı tavsiye etmiyorum. Bence bir daha A'ya oynamalısınız. C'deki oyuncunun ekonomisi iyi bu sefer. Reyna C'de ve tek silah Reyna'da var.
Kanka Reyna'nın parası var. Bence onun üzerine değil de A'ya oynayalım. Diğerleri büyük ihtimalle eko olacak.
Takım dinlemeyi sevmiyor. Fightlayacak. Reyna'yı vurursanız aldınız round'u.
Ve ultisi var.
Bütün smoke'lar gitti. Ultisi var.
Görüş sağlıyorum.
Ultiyi açtı C'de. Evet, bu bir.
Dedim kanka.
Hata bir. Güzel.
Allah'tan vurdum.
Smoke'un için gördün değil mi onu? Çok iyi. Çok güzel ok. Long'dan adam gelebilir şu an yalnız. Long'a gitme. Kapalı kurabilirsin.
Sorun
Kapalı kur. Long'dan adam gelebilir.
gelme şu an.
Tamam.
Spike yerinde.
Jett'in smoke atmasını bekledim ya.
City'ye drone'la şimdi. Adam City'den gelebilir sadece.
Drone gönderiliyor.
Drone atıyorum bekle.
Drone'u hiç götürmene gerek yok. Beklesene öyle. Zaman kazan. Kırmasın drone'u.
Double var.
Double orada. Kalsın böyle.
Kanka.
Bu kadar.
Adamın dediğini duydun mu?
Yok, duymadım.
<clears throat> Drone'u yönlendirmeyi bilmiyor musun dedi.
Ne dedi? Önemli değil. Belki bu videoyu izleyince öğrenir. Orada drone'u bilerek göndertmedim arkadaşlar. Çünkü şey, adamın zaten infosunu biliyoruz. Hani info almaya gerek yok. O drone'un bir yerde beklemesi adama biraz korku saçıyor. Yani adam o drone süresi bitene kadar peekleyemeyecek orada hiçbir şekilde ki garaja karşı drone geldiği için.
Beyler Sova, Sova ve J- Sova ve Jett'in parası yok.
Kolay.
Direkt onların üzerine oynayalım. A'da oynayalım var.
Evet, benim bahsettiğim şu an Furkan yapıyor. Ekonomiyi göz önüne alıp ekonominin eksik olduğu yere doğru oynuyorlar.
Görüş sağlıyorum.
Güzel ok. Orb'u alırsan post plant oynayabilirsin.
İyileştiriyor.
Uç bakalım.
Furkan arkandan açılabilir.
Arkamıza baksanıza. Biriniz arkaya baksın.
Bakan yok. Drone'u kapat.
Biriniz arkaya baksın.
Drone'u kapat. Drone'u kapat. Bakan yok. Orb'u almışlar mı?
Reis sende.
Oğlum hangi yamyam oldu Orb'u? Şu an yerleşmeleri lazım takımın. Güzel. Shock dartlarını kullanabilirsin City'ye doğru bu arada. Heaven'a doğru da kullanabilirsin. Brimstone Heaven'a smoke atmalı tekrar. Smoke isteyebilirsin.
Attı ya.
Güzel. Okunu kullansana City'ye.
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum.
Çok iyi ok.
Şok oku.
on numara.
Cici.
Arkadaşlar ne oldu? Nasıl geçti genel olarak? Ee, Furkan Sova oynayarak sürekli e, adam vurmaya yönelik oynamadı. T-side'da özellikle farkındaysanız. Yapması gerekenleri yaptı. Oyuncuların okunu attı, drone'unu attı. Ve bunları yapmak yerine direkt adamlarla aim fight'a girebilirdi. Adamlara ateş etmeye çalışabilirdi. Ama takımın kazanması için bu şekilde oynadı. Ve gerçekten maçı kazanmalarına çok büyük, büyük bir rolü oldu Furkan'ın. Oynadığınız hero'ların skill'lerini kullanmaya odaklı oynayın. Mesela Brimstone C'ye girerken daha girmeden üç smoke'unu birden kullandı ve side etrafına attı. Arkadaşlar öyle smoke'lar atmayın. Adamlar smoke'ların içinde saklanabilir ve sizi hazırlıksız yakalayabilirler.
Ya da rakip takımın Sova'sı bir ok attı diyelim C'ye. Adam smoke'un içinde kaldığı için ateş edebilir. Smoke'ları bir tanesini garajın önüne, bir tanesini siteye gelecek şekilde atabilirsiniz. Bunun dışında çok fazla pozisyon var. Elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Ek olarak sorularınız varsa yazabilirsiniz. Bu seri gerçekten dikkat çekerse, gerçekten ama ilginizi çekerse ve yararlı olduğunu düşünüyorsanız devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alırım bir iki bin like'ınızı minimum. Kendinize çok iyi bakın. Furkan, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Rica ederim. Ben katıldığım için, beni davet ettiğin için teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.